dört Şubat iki bin yirmi dört Pazar. Cevdet Erdöl, Akşam Gazetesi. Yaraya merhem olmak. Alman Kralı ikinci. Frederick bin yedi yüz elli yılında Postdam'dan geçerken orada bir yeri çok beğenir ve adamlarına orada kendisine bir saray yapmaları emrini verir. Kralın adamları gösterilen yere gidince orada bir değirmen olduğunu görürler. Saray yapılabilmesi için o değirmenin oradan kaldırılması gerekir. Bunun üzerine gidip değirmenin kapısını çalarlar. Karşılarına değirmenin sahibi yaşlı adam çıkar. Kralın adamları kralın değirmenini satın alacağını söyleyip kaç para istediğini sorarlar yaşlı değirmenciden. Fakat değirmenci satmayı kesin bir dille reddeder. Değirmen için ederinin çok üstünde teklif yapılsa da nafiledir. Adamları kralın yanına döner ve durumu anlatırlar. Kral adamlarını geri çeviren değirmenciyle bir de kendisi konuşmak ister. Yaşlı değirmenci kralın huzuruna çağrılır. Sorarlar, anlatır. Değirmen bana atadan kaldı, ben de onu çocuklarıma bırakacağım. Kendisi için değirmen satılık değildir. Fakat kral da kararlıdır. Değirmencinin yüzüne kendisinin kral olduğunu istese değirmeni para vermeden alabileceğini söyler. Değirmenci buna karşılık o unutulmaz cevabı verir. Alamazsınız. Berlin'de hakimler var. Bu haddini bilmez söze karşı tüm gözler krala çevrilir. Çok hiddetleneceği düşünülür. Fakat o bu sözden hoşnut olur. Zira mahkemeleri ıslah etmek için öteden beri çalışmaktadır ve çabalarının meyvelerini verdiğini görmek onu mutlu eder. Krala karşı bile olsa mahkemelerin adaletine güvenilmektedir. Bunun üzerine kral tarihe geçen şu sözünü söyler. Hiçbir güç, hiçbir siyaset, hiçbir iktidar kral bile olsa adaletten üstün değildir. Hiç kimse adaletin üstüne çıkamaz. Kral ikinci. Frederick bu değirmenin Prusya Krallığı ayakta kaldıkça korunmasını ister. Değirmenin yanına sarayını yaptırır. Uzun yıllar burada kalan kralın bir keresinde şöyle dediği söylenir. Adalet bana her sabah sıcak bir ekmek kokusuyla gelirdi. İzmir'de soğukta üşümesin diye aracı aldığı yolcu tarafından vahşice öldürülen şoförün haberini izlemişsinizdir. Taksici Oğuz Erge kırk dört yaşındaydı. Evliydi ve iki çocuk babasıydı. Soğukta üşümemesi için aracına aldığı uyuşturucu bağımlısı ve suç makinesi kişi tarafından sırtından vurulmak suretiyle öldürüldü. Merhametinin kurbanı olan Oğuz Erge'nin şahsında aslında insanlık da katledildi. Diyarbakırlı Ramazan Hoca diye tanınan ve kiminin alim, kiminin veli diye yorumladığı, sosyal medyada bolca videolarıyla karşılaştığımız şahıs işlettiği çay ocağında namaz kılarken bıçaklanarak öldürüldü. Uyuşturucu bağımlısı katil zanlısı kısa sürede yakalandı. Samsun'da başka bir olayda uyuşturucu bağımlısı bir şahıs öldürdüğü kişiyi neden öldürdüğünün sorusuna Benden yakışıklı olduğu için şeklinde pişkince cevap veriyor. Bunlar sadece bu hafta kamuoyuna yansıyanlar. Böyle pek çok örnek var. Allah iyilerle karşılaştırsın. Bu suçlara zemin oluşturan sosyal, psikolojik ve her türlü diğer etkenlere yönelik tedbirler ve koruyucu önlemler hiçbir taviz vermeden alınmalıdır. Bu konuda prensip sıfır tolerans olmalıdır. İşin adalet yönüne gelecek olursak bu katiller on beş yirmi sene dolayında hapis yatacaklar. Haliyle her türlü ihtiyaçları vatandaşımızın vergileriyle karşılanacak. Daha sonra aramıza dönecekler ve belki de tekrar aynı yere geri dönmek için aynı suçu işleyecekler. İstatistikler bunu gösteriyor. Maalesef ülkemizde şiddetten haz alanları, sapıkları caydıran yeterli bir ceza sistemimiz yok. Vatandaş uyuşturucu satıcısını ihbar ediyor, birkaç gün sonra aynı kişiyi işine devam ederken görüyor ve adalete olan inancı sarsılıyor. İhbar eden ihbar ettiğiyle kalıyor. Ayrıca üstelik hedef tahtası haline gelmekten korkuyor. Bu durum maalesef köpekleri salmış, taşları bağlamışlar deyiminin ete kemiğe bürünmüş halidir. Ülkedeki suçluların cezalandırılması, adalet sisteminin iyileştirilmesi ve toplumsal düzenin korunması için alınması gereken tedbirlerin irdelenmesi önemli bir konudur. Toplumun güvenini daha da kazanmak ve suçları önlemek adına adalet sisteminin çok daha caydırıcı, etkili, şeffaf ve adil bir şekilde işlemesi için çabalara devam edilmesi gereklidir. Ülkemizde suçla mücadele edilmesi ve adaletin sağlanması için çok daha etkili yollar bulunması gerekiyor. Ceza sisteminin reforme edilmesi ve suçların nedenleriyle mücadele edilmesi önem arz etmektedir. Adalet sistemindeki sorunlar toplumda güven eksikliğine ve suçluların caydırıcı bir şekilde cezalandırılmamasına yönelik endişelere neden olmamalıdır. Adalet sisteminin etkin ve güvenilir olması, toplumun huzur ve güvenliği için kritik bir öneme sahip olduğu aşikardır. Lütfen kendimize gelelim. Adalet sistemimizin masumlara daha müşfik, zalimleri ise daha şiddet ve daha caydırıcı bir şekilde yeniden yapılandırılması, eksikliklerin giderilmesi çok elzemdir. Yapılması gereken her şey yapılmalı, bu yaraya merhem olunmalıdır. Ankara'da hakimlerin olduğunu bilelim, onlara güvenelim. Bu yaranın merhemi adalettir. Selam ve duayla.